Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, GFS akşam güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. 15 Aralık 2023 Cuma akşamından hayırlı cumalar dileyelim hepinize. Evet, ay sonundaki soğuk havadan bahsediyor arkadaşlar. Özellikle bu ayın sonu ve Ocak ayının ilk günlerinde arkadaşlar kuvvetli bir soğuk hava dalgası görünmeye başladı. İşte bu arkadaşlar. Muazzam bir soğuk hava dalgası takipteyiz arkadaşlar. Tam Balkanlar üzerinden yaklaşan bir soğuk hava arkadaşlar. Müthiş, gerçekten çok harika bir soğuk hava dalgası görünüyor. Evet, ne zaman görünüyor arkadaşlar? Bu ayın sonuna doğru. Bu ayın sonuna doğru görünüyor arkadaşlar. Hemen yağışa da bakalım. Evet, önümüzdeki şöyle arkadaşlar sistemlere bakalım. Evet, bu sistemle birlikte arkadaşlar yine inşallah yoğun kar yağışları bekleniyor. Tabi yağış durumu tam net değil arkadaşlar. Zaten oldukça da kuvvetli bir soğuk hava dalgası. Burada biraz atlar arkadaşlar. Birkaç saat atladığı için tam görünemiyor. Yoğun bir kar yağışı ihtimali de bulunuyor arkadaşlar. Ay sonuna dikkat çekiyoruz. Asıl soğuk bomba bu diyebiliriz arkadaşlar. Aralık ayının en kuvvetli soğuk hava dalgası gibi görünüyor. Evet, şöyle Balkanlar üzerinden kopan bir soğuk arkadaşlar. Müthiş gerçekten. Bakın şuraya bakın, Balkanlarda yoğun kar yağışı göstermiş. Evet, inşallah takipteyiz arkadaşlar. Videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Görüyorsunuz bakın. Bu kutuptan kopuyor arkadaşlar. İnşallah Balkanlara ardından bize doğru ilerleyen müthiş bir soğuk hava dalgası. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, sağ alt köşede ülkemiz var. Hemen şu soğuk havanın merkezinde bölge ise Balkanlar arkadaşlar. Evet, ay sonunu bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım inşallah netleşirse aktaracağız bilgileri. Çünkü birkaç güncellemede bu görünüyor. Evet, hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yarın Trakya bölgesi ve Marmara çeşitli kesimlerinde kar yağışı bekleniyor. Yarın geceden itibaren Karadeniz ve iç kesimlerde de hafif kar yağışı görülebilir. İstanbul için şu anda bir kar yağışı beklentisi yok arkadaşlar. Bunun da bilgisini not olarak verelim ve yarın Poyraz fırtınası, Marmara'da, Ege'de fırtına bekleniyor arkadaşlar. Oldukça soğuk bir hava bekleniyor. Evet, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Ay sonundaki soğuk hava inşallah aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Güle güle.